Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlere yine sevdiğim köşemden, orkidelerimin yanlarından ve şükufemle birlikte e, sesleniyorum. Sevdiğim köşemden diyorum, sevdiğim köşem çünkü e, çiçeklerim de bu köşede. İşte arkada kitaplarım var biliyorsunuz. Şimdi birkaç haftadır e, böyle e, koleksiyonlarımdan bahsetmeye başladım. E, hem e, Barbie bebek koleksiyonumdan bahsettim, onu şuraya bir yere koyacağım. Geçen hafta orkidelere nasıl bakılır, işte orkidelerle nasıl ilgilenilir. Aslında orkide çiçek, yani çiçek bakımı, çiçek bakmak, bununla alakalı olarak neler yapmak gerekiyor diye biraz bahsettim. Ee, belki de orkidelerim de benim biraz koleksiyonum gibi oldu. Ee, ve bu haftada sizlere peçete koleksiyonumdan bahsetmek istiyorum. Geçen hafta e, annemlere ziyarete gittiğimiz zaman orada e, evde buldum, e, çocukluk odamda buldum bu peçetelerimi ve gerçekten aşırı mutlu oldum. Çünkü uzun zaman biriktirdiğim e, ve ciddi anlamda da çaba sarf ettiğim peçetelerimde. Koleksiyon yapmak insana çok şey katıyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Değil mi Şükufem? Şükufem burada, bilmiyorum görülüyor mu? E, dolayısıyla gerçekten koleksiyon yapmayı ben öneriyorum her şekilde. Peki e, benim peçetelerim nasıl? Çok değişik aslında. Farklı farklı peçetelerim var. Bugün size birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. E, renklerle oynamayı çok seviyorum biliyorsunuz resim yaparken. Peçetelerimde de renklere özellikle dikkat et, etmişim. Yani küçüklüğümden itibaren, yani nereden baksanız on on iki yaşımdayken başladığım, peçete biriktirmeye başladığım bir koleksiyon bu. E, ve uzun zamandır da aslında içine çok bir şey katamadım. Ee, işte şu şekilde görüyorsunuz. Ardından şurada şöyle Mickey Mouse var. Bence de koleksiyon biriktirmek, yani bir peçete koleksiyonu da olabilir, pul koleksiyonu da olabilir. Benim pul koleksiyonum var, Barbie bebek koleksiyonum var. Ee, böyle değişik objeler biriktiriyorum. Ee, bunlar insana gerçekten farklı şeyler katabiliyor. Bunlar da sanatın bir dalı aslında. Çünkü e, koleksiyonla birlikte kişi aslında hem farklı insanlarla tanışabiliyor, hem e, arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebiliyorsunuz. Onlara bunlardan bahsedebilirsiniz. E, dünya üzerinde farklı noktalarda farklı insanlarla aynı kulvarda buluşabilirsiniz. Bu konuda bazı forumlar var. E, onlara bakabilirsiniz.
Ve e, açıkçası yani ciddi anlamda bana gerçekten çok şey katan e, şeylerden bir tanesi koleksiyonculuk. Koleksiyon yapmanın aslında yararları gerçekten çok ve herkese de öneriyorum. Ee, ama dediğim gibi bununla uğraşmak gerekiyor. Buna zaman ayırmak gerekiyor ee, ciddi anlamda. Ee, bazı peçetelerimin de yedekleri var bu arada. Bu yedekleri de paylaşmak istiyorum. Eğer bu peçetelerimden yedeklerimi isteyenler olursa paylaşabilirim. Ee, bana yazsınlar, yorumlara yazın arkadaşlar. Bu yedek peçetelerimi paylaşmayı isterim. Hatta o yedeklerimi birazcık şuraya ayıracağım şimdi. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit resim resim peçeteler da var. Peki sizin yaptığınız koleksiyonlar var mı? Yorumlara hem istediğiniz işte yedek istiyorum, yedek peçetelerinizden istiyorum diye de yazabilirsiniz. Ayrıca bana şey de yazabilirsiniz. Yaptığınız koleksiyonlardan da bahsedebilirsiniz. İsterim bahsetmenizi. Böyle değişik değişik bir sürü farklı farklı peçeteler. Çok uzun seneler öncesini düşünün. Yani nereden baksanız otuz senelik bir koleksiyon bu. Ve gerçekten emek. Her koleksiyonda olduğu gibi. Bu arada bugün bir şey keşfettik Erdem'le. Onun da eskiden kalma bir pul koleksiyonu var. Benim de pul koleksiyonum vardı. Ve pul koleksiyonumu eğer annemlerde bulabilirsem onu da anlatmak istiyorum daha sonra. Yani pul koleksiyonu nasıl yapılır, pullar nasıl biriktirilebilir, bununla alakalı da sizlerle konuşmayı istiyorum başka bir videoda. Şu şekilde ne kadar güzeller değil mi? Ve her çocuğun ya da her kız çocuğunun belki de diyelim biraz küçül-, küçültelim ee, şeyi, kümeyi. Ee, çok severek biriktirdiği belki de ama yani kız ve erkek diye ayırmayalım. Bence erkek çocukları da yapabilir. Ee, bir peçete koleksiyonu. Şu anda eminim çeşit daha fazladır. Ama o zamanlarda işte elimdeki imkanlarla biriktirdiklerim.
Bunlar. Elimdeki imkanlarla biriktirebildiklerim tabii ki. Ve bir sürü gördüğünüz gibi farklı farklı. Fikirlerinizi yazın. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani koleksiyonculuk iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Tabii ki eğer ki abartırsanız e, her şeyde olduğu gibi koleksiyonculuk da kötü bir şey. Abartmak derken e, yani bakmamak, koleksiyonlarınızı e, koleksiyonlarınızı biriktirip biriktirip bir köşeye atmak, onlara hiç bakmamak, onlarla ilgilenmemek. E, ama bu her şeyde olduğu gibi koleksiyonculukta da kötü bir şey. Yani her ne olursa olsun, değil mi? Onlarla ilgilenmek, ne biriktiriyorsanız, neyle uğraşıyorsanız, hangi e, hobinin içindeyseniz onlarla ilgilenmek önemli olan. Bu bir hayvan bakımında da böyle, arkadaşlık ilişkilerinde de böyle. Değer vermek aslında. E, koleksiyonculuk da bence o şekilde. Değer vermek ve değer vererek ilgilenmek gerekiyor. Şurada gösteremedim. Ancak o zaman e, bence güzel oluyor. Yapılan iş, yapılan hobi, her ne ise. Ve gerçekten e, bence bir de burada da böyle bir şey çizmiş. <laughs> Bu peçeteyi ben yapmışım arkadaşlar. Küçükken. Ve gerçekten e, bunu denediğinizde, bunu yaptığınızda, bence e, ilgilendiğinizde, severek, zevk alarak yaptığınızda koleksiyonculuk da çok zevkli bir hale geliyor. Yani ben bunu Barbie bebek koleksiyonumda görüyorum. Hala devam ediyorum. Bana çok şey katıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde farklı farklı peçetelerimi size bu sefer göstermek istedim.
Umuyorum videomu beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi istiyorum. Ee, dediğim gibi siz de bir koleksiyon yapıyor musunuz? Onu yazın. Ayrıca Şükufem de merak ediyor. Ee, istediğiniz yedekleme, yani yedek peçetelerimden istedikleriniz varsa onları da bana yazın. Ee, onları da sizlerle, isteyenlerle paylaşmayı çok isterim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın bu arada. Çok mutlu edersiniz beni. Hoşça kalın.